tutulmayacağını alınsınlar. Vatan nasıl kurtuldu? Vatan 26 Ağustos'ta Kocatepe'den hareket eden Türk ordusunun 30 Ağustos'ta Yunanlıları Dumlupınar'a gömmesiyle ondan sonra gelen yüzbaşı Abidin yüzbaşı burada eee gelip Mudanya'yı kurtarmasıyla ondan sonra İsmet Paşa'nın İsmet Paşa'nın Batı emperyalimize boyun eğdirmesiyle burada oldu. Yoksa siz teröristlerle mücadele ederek asla vatanın bütünlüğünü sağlayamazsınız. Bakın Güneydoğu'da ve Doğu'da Sayın Genel Başkan, benim ayrıldığım partinin genel başkanı hiç Güneydoğu'dan, Güneydoğu'dan, Doğu'dan bahsediyor mu? Güneydoğu'da şu anda PKK hakim. Güneydoğu'nun dağlarında, dağlarında PKK, PKK paçarvaları izliyor. O genel başkan Hakkari'ye gitti. Ben Hakkari'de 6 ay askerlik yaptım. Hiçbir sorun yoktu. Ne Kürt sorunu vardı ne bir şey. O genel başkan Hakkari'de Türk bayrağını bile astıramadı. Bakın Türk bayrakları dalgalanıyor. Bakın Mustafa Kemal arkamda. Her şey parayla pullu olmuyor. Her şey aşkla oluyor. Sevgiyle oluyor. Bakın genel başkanın sözlerinde oturup doğum bahçede Tayyip Erdoğan efendim oturuyormuş doğum bahçede Kadıköy'den gelen kadınları seyrediyormuş. Ya bir genel başkana böyle yakışır mı böyle sözler? Siz anlatın bakayım. Yerel özellik nedir? Bakın açın okudun. Bakın. Türkiye'de yerel yönetimlerde özellik. Yerel yönetimlerde özelliği savunan Diyarbakır Belediye Başkanı'nın elini öpmeye gidiyor İzmir'deki. Şu anda CHP'nin adayı, belediye başkan adayı. Bakın eğer ona oy vereceklerse. Yazıklar olsun Cumhuriyet İpikçisi'ne. AKP yıkılacak, Hemşerilerimizle beraber yönetimi açıklatacağız. Arkadaşlar bakın ben gene bir imha planı peşindeyim. Mücadele, hukuk mücadelesi vermek istiyorum. Gidiyorum, BD'den daha plan değişikliği konusunda daha iki üç gün sonra bir baktık, bir buldurucular gelmiş gece, o rüştüye mektubu, tarihi mektubu... O zaman ben bir tek yorum, bir tek düşüncem var. Onlar yıkılsın, oraya üç, dört kat, beş kat tekrar bir imafiye. Böyle bir anlayış olur mu? Bak, tarihi eserler korktular. Bir kısım bizim luk, hemşerilerimizin oturduğu binalarda bir yapılaşma bir <laughs> restorasyon olayı. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu, yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Mümkün. Mümkün. Yükselmek. Yükselmek. İleriye gitmektir. yolda açtığın yolda gösterdiğin hedefe gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğine durmadan yürüyeceğine an içerim an içerim varlığın varlığın, varlığın varlığına Is it. Metin Sezgin sizleri selamlıyor. Değerli Mudanya halkı. İyi bakalım. <laughs> <laughs> <Onlar razı gülüyor> getirsin. <laughs>

metoları. Şartlar var.